Mesleği elektrik mühendisi. Aykut Erensoy, mesleği elektrik mühendisi. Kenan Ali Akman, mesleği serbest ticaret.
Adayların kimlikleri anlaşıldı. Onları içeri alınız.
Evet, burada bir durduralım dedim. Şimdi bu bir Türkiye'de yapılan bir tören. Türkçe konuştuklarına göre burada olması kuvvetle muhtemel. Gözleri niye bağlı?
Çünkü masonluk dışındaki dünyada karanlıkta kaldıklarını anlatmak için.
Karanlıktan aydınlığa gitmekte.
Karanlıktan aydınlığa giriyor.
Niye eğilerek giriyorlar bir şeyin altından?
Çünkü mabetten içeri giriyorlar ve aynı zamanda bir doğum yaşanıyor orada.
Çömelmiş geliyorlar ve ayağa kalkıyorlar. Devam edelim arkadaşlar.
Sayın Baylar, her şeyden önce bize söz vermenizi istiyorum. Aramıza alınmanız kabul edilse de, edilmese de bizim düşünce odası dediğimiz o karanlık bölmeye girdiğimiz andan başlayarak şu ana kadar görüp işittiklerinizi ve bundan böyle burada işleyeceklerinizi, gözleriniz açıldıktan sonra da göreceklerinizi hiç kimseye söylemeyeceğinize, namusunuz ve onurunuz üzerine söz verir misiniz? Sayın Aykut Erensoy.
Evet, söz veririm.
Sayın Serdar Büyüküstün.
Söz veririm.
Sayın Kenan Ali Akman.
Evet, veririm.
Sayın Aykut Erensoy, göğsünüze dayanan ve bir eliniz ile size yoklatılan şeyin ne olduğunu söyler misiniz?
Buyurun.
Kılıcın göğüslerinize dayanması, verdiğiniz sözde durmazsanız yaşamınız boyunca pişmanlık duyacağınızı ve acı çekeceğinizi vurgular. Herhangi bir yanlış anlamaya yer kalmaması için şunu da öğrenmek isteriz. Aramıza girmeyi isteyen kişi gerçekten siz misiniz?
Sayın Aykut Erensoy, mason olabilmek için size verilen başvuru formunu hiçbir etki baskı altında olmaksızın salt kendi istem ve buyurtunuzla siz mi doldurup imzaladınız?
Evet.
Adayların birinci yolculuğu yapmalarını sağlayınız. Soruşturucu kardeşim, adayların ikinci yolculuğu yapmalarını sağlayınız. Adayların üçüncü yolculuğunu yapmalarını sağlayınız.
Baylar, az önce okunan andı şimdi benimle birlikte tekrarlayınız. Evrenin ulu mimarı simgesiyle,
Evrenin ulu mimarı simgesiyle,
burada bulunan mason topluluğu önünde,
burada bulunan mason topluluğu önünde,
kendi istek ve buyrultumla,
kendi istek ve buyrultumla,
içtenlikle dolu olarak söz veriyorum.
içtenlikle dolu olarak söz veriyorum.
Bana söylenilecek ve gösterilecek mason gizemlerini
Bana söylenecek ve gösterilecek mason gizemlerini
bir masondan başkasına
bir masondan başkasına
ve mason locasından başka yerde açıklamayacağım.
ve mason hocasından başka yerde açıklamayacağım.
Masonluğun amaçları doğrultusunda çalışacağım. Birinci Nazır kardeşim, adaylar için ne istiyorsunuz?
Bilimsel gerçeğin ışığını saygıdeğer üstad.
İkinci Nazır kardeşim, adaylar için ne istiyorsunuz?
Bilimsel gerçeğin ışığını saygıdeğer üstad.
Yasalar sözcüsü kardeşim, uygulanmasıyla görevli olduğunuz yasalarımız adına adaylar için ne istiyorsunuz?
Bilimsel gerçeğin ışığını saygıdeğer üstad.
Doğuyu ve bütün sütunları süsleyen kardeşlerim, adaylar için ne istiyorsunuz? Çekicin üçüncü vuruşunda bilimsel gerçeğin ışığı verilsin.
Uçları size çevrilmiş bulunan kılıçlar, bundan sonra yaşamınız bir saldırıya uğrarsa masonların sizi savunacaklarını, üzerinize düşen görevi yapmanız ve söz verişinize bağlı kalmazsanız kendi kendinizi suçlayan vicdanınızla duyacağınız pişmanlığı anlatır.
Şimdi yeni kardeşlerimizin onuruna üç kez üçlü alkış uygulayacağız. Bana uyunuz kardeşlerim. Sizden üzerinizdeki tüm değerli eşya ve madenler alınmıştır. Ve sizden almış olduklarınızı şimdi size geri veriyorum.
Bu mudur çok merak edilen tekris töreni?
Efendim bu bir tekris töreni. Bizim sistemimiz içerisindeki bir tekris töreni değil. Bizim ritüellerimiz değil. Nerede?
Sizce biraz daha mı değişik?
Biraz daha değişik. Yani bir takım ifadeler, bir takım yaklaşımlardan bizim tekris törenimizde olmadığını söyleyebilirim.
Daha farklı.
Nerede nasıl çekilmiş bilmiyorum. Bundan bir süre önce bir televizyon kanalında epey bir zaman önce yayınlanmıştı galiba bu o.
Galiba.
Gerçi onun sonunda böyle bir kolaj da vardı. Keçi kesiyorlardı, kanını içiyorlardı filan.
Yok mu öyle şeyler?
Yok efendim öyle bir şey. Hayır.
Peki mesela Rit'te de yok mu böyle şeyler?
Hayır hayır yoktur öyle şeyler.
Mesela 33. dereceye geçiş töreninde falan yok mu böyle keçi meçi?
Hayır hayır yoktur. Yok yok keçi yoktur efendim.
Peki kuru kafadan su içme şey bir şey.
Hayır hayır böyle bir şey bizim ritüellerimizde yoktur. Yani bizim ritüellerimizde derken masonlukta böyle bir şey yoktur.
Dünyanın başka yerinde olabilir mi?
Yani dünyadaki bütün ritüelleri bilmiyorum ama yani şunu söyleyebilirim. Hani eğer kafatasından kan içmek soruyorsanız böyle bir şey masonlukta söz konusu olmaz. Yani kurumun temel dokusuyla aykırıdır. Masonluk barışçıdır.
Her şey atlayışta böyle bir tören var mı?
Tabii her derece atlayışında böyle bir tören vardır.
Yani çıraktan kalfalığa geçerken böyle bir tören var. Kalfalıktan ustalığa geçerken böyle bir tören var.
Böyle bir tören vardır.
Ayrıca da İskoç ritine üyeyseniz, masonluk büyük loca dışında İskoç ritine üyeyseniz orada